Anladım. Çok güzel abim. Çok güzel. Evet, şöyle bir el sallayak kamerayı abim.
İşte burada karşı Necati <clears throat> Tezgiler'in evi, babasının evi, benim evim, abimin evi.
Evet.
Burası Almanya'da oğlum Hasan, Frankfurt'un Offenbach'ta, orada çalışmakta.
Evet.
Songül, Zerin, Ayla, bunlar hepsi bir kardeştir. Hepsine selam eder, gözlerinden öperim. Sevgiye de ayrıca. Başka bir diyeceğim yok. Oğluma selam eder, gözlerinden öperim. Mehmet'e de aynı. Torunlarıma selam eder, gözlerinden öperim. Başka bir diyeceğim yok.
Kaç tane torun var?
Vallahi 17 tane torun var.
İsimlerini biliyor musun?
İsimleri Abdurrahman var, Necati var, Zerin var. Ondan sonra dolu yani, isimleri sayamayacağım.
He.
Ondan için teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Hepinize de sevgi, saygı.
Sen ne iş yapıyorsun abim? Ömrünü neye harcadın? Söyle bir anlat bakayım.
Ben suvacıyım. Her yerde suvacılık yaptım.
He.
Şimdiki halde buradayım. Çoluğumu, çocuğumu, evini, barkını yapmak için buraya geldim. Kayseri'de çalışıyordum. Yeşilhisar'da, oradan buraya geldim. Burada da oğlumun evini yaptım. Şuraya da aynısını yapacağım. İki katlı. İkisine biri, ikisine de burası. Kızlarıma da ufak tefek elimden gelen yardımı da yapacağım. Başka bir diyeceğim yok yani.
Evet.
Hepsine selam eder, gözlerinden öperim.
Teşekkür ediyoruz abim. Şöyle kamerayla bir gezelim.
He, şöyle.
Sen kamerayla çek. Amcam da anlatsın şöyle.
Ha. Öbürünü, ha şuradaki. Bura Hasan'la Muhammed'in evi. He. Şu boşluğa da Hakan'la Mehmet'in evini yapacak. Başka bir diyeceğim yok işte. Burada, buralar dört kardeşim. Şöyle burayı da alırsak. Şuralarda komşularımın aynı eten. Yeni sene Allah izin verirse iki katlı da onun evini yapacak. Mehmet'le Hakan'ın evini buraya yapacağız. Burada onların, Hasan Ağa'nın Almanya'da çalışıyorlar. Frankfurt, Offenbach'ta. Burası onun. Yeni sene de Allah izin verirse öbürünün inşaatını yapacağız. Şuraya da iki katlı bir bina yapacağız. Başka da bir diyeceğim yok. Necati Tezgiler'in evi de şurada, o da vefat etti, rahmetli oldu. Abim de aynısını rahmetli oldu. Diyeceğim başka bir şey yok. Songül'e de, Zerrin'e de, ailelerine hepsine de selam eder, gözlerinden öperim. Başka bir diyeceğim yok.
Evet. Burada Alamettin Sarıoğlan'ın bir mahallesi. Başka ne diyeyim? Hepsine de selam eder, gözlerinden öperim. Başka diyeceğim yok yeğenim.
Tamam o zaman el salla abi kapat.
Haydi, hoşça kalın, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, iyi olun.
Vallahi.
Ben kime göndereyim bilmiyorum ki.
Abim önce kendini bir tanıt abim.
Alamettin Mahallesi'nden Servet Dalsar. Ben köyümde 50 senedir yoktum. Fakat doğup büyüdüğüm yer. O yüzden bu topraklar beni çekti yine. Son 5 yıldır geldim burada toprakla, tarımla, daha ziyade işte natürel ürünler, işte hormonsuz ürünler. Türkiye'de biliyorsunuz son zamanlarda bu tür şeylere rağbet var. Yani burada işte bu şekilde günümüzü geçirmeye uğraşıyoruz. Emekliyiz.
Evet, daha önce neredeydin? 50 yıldır neredeydin abim?
Vallahi 50 sene ben ikametim Kayseri'ydi ama ben okuldan sonra yurt dışına gittim. Orta Doğu, Uzak Doğu, Avrupa aralıklı. Yani 3 ay, 5 ay, 6 ay böyle gittim geldim. 25 sene gittim geldim. Benim şimdi övünmek gibi olmasın da ana dilime yakın Arapçam ve Rusçam var. Bu gittiğim ülkelerde kazandım bunu. İşte emekli olduktan sonra da artık yoruldum. Bıraktım, toprağıma döndüm. Veysel'in dediği gibi benim sadık yarim kara toprak.
Evet.
O yüzden toprağıma döndüm.
Çocuk kaç tane, torun var mı?
Benim şimdi 6 tane oğlum var. Kızım yok.
Neredeler?
Çocukların hepsini okuttum. Birisi mimar. Kayseri Büyükşehir Hastanesi'ni yaptı o, oranın mimarı. Biri emniyet müdürü Edirne'de. Biri yine Tayyip Erdoğan'ın korumasıydı. Diğerleri yani herkes işte yani bir mesleği var. Okudular, bir mesleği var. Onlar yuvadan uçunca ben de artık tek başıma Köroğlu Ayvaz toprağıma döndüm.
Evet, çocuklara ve torunlara şöyle bir selam gönder.
Onların hepsinin gözlerinden öpüyorum.
Bir el salla abi.
Hepsini seviyorum. Zaten bu dünyada geliş ve gidişe kadar olan zamanda bütün amacımız, derdimiz, atanın, babanın, annenin amacı ve derdi çocuklarına bir gelecek, bir istikbal sağlamak. Onu yapabiliyorsan ne mutlu sana.
Evet.
Biz bu yaştan sonra yeşer bostan olacak halimiz yok.
Bir tane gönderelim.
Ne yapıyorsak onlar için yapıyoruz.
Selam gönder.
Benim şimdi biraz önce bahsettiğimiz gibi bir kısım ceviz diktim ben.
He, evde seyretme burada.
İhtiyacım yok. Ama benden sonrakilerin, şimdi benim bir amacım var.
He, o da. Haydi gelsin hadi gelin.
Bir insan çok iyi bir eğitim alacak, okullar bitirecek, kitap yazıp bırakacak. Ki yüzyıllarca ismi söylensin. Ya da maddi durumu çok iyi olacak. Cami, okul, yol, bu tür hayır işler yapıp bırakacak. Bunlar bende yok. Yani uzun boylu tahsilim de yok. Fazla bir variyetim de yok. Benim yapabileceğim de bir cevizin 152 sene ömrü var. Onu dikeyim de dedim. Hiç olmazsa o 150-200 sene ismim söylensin. Ya da benden sonraki torunumun torunu faydalansın. Gelen geçen herkes faydalansın. Bir de bu köye numune olsun, örnek olsun dedim. Öyle yaptım. Bu kadar yani bizim yapabileceğimiz, çünkü bizim babadan kalma bir şeyimiz yok yani. Kendi çabamızla.
Evet, şöyle bir el salla çocuklara, torunlara.
Hepsini çok seviyorum. Hepsini canımdan çok seviyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Kendilerine iyi baksınlar.
Güven ördek gibi de anam sallar döşünü. Güzel keklik gibi de anam arar eşini.
He, Hasan'a.
Diyor
He.
İyi selam eder, gözlerinden öperim. Ne diyeyim ki, sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Başka ne diyeyim ki?
Senin adın ne hala?
Hepsini.
Yücel tez gider.
Ne oluyorsun?
İyiyim, ne uğrayayım?
Sağlığın, sıhhatin nasıl?
He, iyiyim, nasıl? İyi diyelim, iyiyim gayrı.
Almaya da.
Bundan sonra kocadık gayrı.
Yok yok, iyiyim de, iyiyim de. Sen yine de
Maşallah iyi.
İyiyim, iyiyim.
iyiyim de.
<laughs>
Uşakların gözlerinden öperim.
Hangi uşakların?
Allah'a emanet olsun.
Kaç tane uşak var?
İsmi
Mehmet var, Hasan'ım var, gelinler var, torunlar var.
İsimlerini bir söyle bakayım.
Yeter ama ne
Torunların ismini
De buradaki
olayım ben.
söyle bakayım.
Hakan ne kız de kız.
Ya ne olayım yeter.
Bak sonra unuttuğun
Bak
Yok yok sağ ol.
olursa bak keşke şuna da
beri gel beri.
Hele sanki şey yayınlıyorum televizyonda.
gönderseydim dersin.
Dedi.
Telefonda her gün konuşuyorum, her gün
Olsun
Konuşma.
çalıyorum.
olsun
Gene söyle, gene söyle. Hakan'a ne, Mehmet'e, Muhammed'e.
Hey Mehmet'e, Hakan'a, Mehmet'e, alayına da dört tane oğlanın dördüne de selam ediyorum.
Almanya'da kaç tane torunun var diyor.
Ben onları sayamam ki
Say ya,
Niye?
maşallah çok çok.
ulan söyle.
Ya ben bunun için mi ben sevmem böyle konuşmayı.
Neyse el salla o zaman.
El
Hadi
Tamam tamam hadi
salla.
çocuklara, torunlara bir
Allah'a öptüm
Haydi öptüm de Allah'a.
el salla o zaman.
hadi Allah'a emanet ol. Bir şey göndereceğim diyor da ben de korkarım.
Tamam tamam. Tamam.
Yalan dünyada da anam, kaybettim eşimi, aman eşimi. Aman zaten yaralıyım da öldürdün durnam. Ama zaten yaralıyım da öldürdün durnam, durnam.
Evet efendim. Orhan Baba'ya şöyle kuvvetli bir alkış alalım mı? Yok mu alkışımız? Orhan Baba'ya. Teşekkürler. Biraz neşelenelim. Orhan Baba biraz istirahat etsin. Sonra tekrar alacağız. Evet efendim, halay çekmek, oynamak isteyen misafirlerimiz varsa buyursunlar. Halay yapacağız.
Etinden sözünden tükendi takatım da canda kalmadı. Belinde kuşağın acem sarısı, geldi geçti de şu ömrün yarısın oy oy.
Sen bir çiçeğiydin de benden arısı, bozulmuş peteğin de balda kalmadı. Sen bir çiçeğiydin de benden arısı, bozulmuş peteğin de balda kalmadı. Sana aşık olmak mıydı kaderim? Günde gün artıyor kaderden kederim, oy oy. Başım alır da diyar diyar giderim, senden uzakta olandan elde kalmadı. Başım alır da diyar
Allah Allah, beni de mi çekeceksin?
Ailesi olur. He, çek çek.
<laughs> İyi, selam söyle haydi.
Songül'e ne yedi?
Songül'e, Hasan'a hepsine selam söyle koçum.
Mehmet'e, Zerrin'e,
Mehmet'e hepsine de.
Almanya'dakilerdi.
Hadi bay bay.
diyar giderim, senden uzakta olandan elde kalmadı. Ferahlatmazdan ekşi tatlı nar beni, Doldur tüfeğini, olur vur beni oy oy. Sen dedin ki de gül abim de sar beni, bak seni sarmaya da kolda kalmadı. Sen dedin ki de garip Orhan'ım olur sar beni, bak seni sarmaya da kolda kalmadı. Değme tabi sızılıyor. Değme tabip sızılıyor. Yaralarım, yaralarım, elde dikce sızılıyor. Yaralarım, yaralarım. Elde dikce sızılıyor. Yaralarım, yaralarım.
Dinmiyor gözümün yaşı, dünya yalancı dünyası. Yaram Kerbela yarası, yaralarım, yaralarım. Yaram Kerbela yarası.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.